Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Kostan Serdar. Bugün sizinle eğlence mod tanıtımlarında bebek canavarlar modunu tanıtıyoruz arkadaşlar. Bebek canavarlar modu cidden hoş e, ve bayağı detaylı yapılmış güzel bir mod arkadaşlar. Ve daha fazla e, hemen daha fazla Jurassic, Jurassic dedim yine, Jurassic Craft'ı kafam takıldı. Daha fazla e, mod tanıtımı gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haftada bir ya da iki tane atmayı düşünüyorum. Bir olur büyük ihtimalle. İki fazla çünkü o kadar kaliteli mod çıkmıyor. E, kısa sürede çıkmıyor yani. Özellikle şu zamanlarda sürekli maplere yoğunlaştılar. Ben de map çekmeyi seviyorum. Map çekmeye devam edebilirim. Ee, ama arada da böyle mod tanıtımı gelecek. Ee, bu da e, işte bebek hayvanlar modu. Bebek, bebek canavarlar modu daha doğrusu. Canavarlar var çünkü hayvanlar yok. Can, zaten canavarların, ay hayvanların normali zaten normal Minecraft'ta da var ama canavarların bebek halleri yok. Hepsinin yok daha doğrusu. Mesela zombi bebek var. Bir de zombi pigman bebek var. O kadar. Şimdi başka bir şey yok. Bunu modda bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, e, hemen videoya geçmeden önce like attığınızı düşünüyorum. E, şu anda video en az şöyle bir e, herkes like atsa izleyen şöyle böyle bir, bir saatte de beş bin kişi izlese beş bin like olur mu acaba? Çok büyük bir sayı değil arkadaşlar. Her izleyen like atsa cidden çok sevinirim. E, izleyen böyle iki saniyesini arayıp benim için like atarsa cidden çok sevinirim. Bugün bugünün ilk videosu. İlerleyen saatlerde çok güzel bir video daha gelecek arkadaşlar. Hazır olun. Şimdi hemen başlayalım. Game mode'dan çıkalım bir. Game mode sıfır. Birazcık uzun bir anlatım var. Şunları şöyle bir alalım. Şunları alalım. Bunları anlatacağım her şeyi. Başlıyorum abi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane aldım. Tamamdır. Bebek Spider'la başlayalım. Bebek örümcek. Bebek örümcek. Örümceğin küçük hali. Bebek hali. Aa, ne kadar şaşırttı işte. <laughs> Şaka bir yana cidden. Hani bebek, normalde örümceğin olması gereken boyut şudur değil mi? Aha, şeyli çıktı. Ee, üzerindeki iskelet çıktı. İskelet bana vurmuyor bu arada. Niye vurmuyor? Oh, vurmaya başladı evet. Şu öndeki iskeleti öldüreyim evet. Allah Allah, Wither etkisi verdi. Bu kadar çok güçlüler. Normallerinden çok daha güçlüler. Hani normal hayattaki normal örümcekten daha güçlüler. Ama e, şu anda Baby Spider şey Cave Spider'a benziyor. Birazcık daha küçük hatta. Bence keşke böyle yapsalardı oyun sahipleri. Saldırdım. Oh, oha koydu altıma. Gördüğünüz gibi altıma A koydu. Hemen bir kere daha yaratıyorum. Pardon, yaratmak e, Allah'ım özür dilerim. Bir kere vuruyorum. Bana vuruyor. Kaçmaya çalışınca da böyle e, altıma A falan atıyordu diye hatırlamaya çalışıyorum. Buradayım, buradayım hacı. O altıma A koydu gördüğünüz üzere kaçarken. Bu şekilde beni engellemeye çalıştı ve normal Spider'ın, normal annesinin yani büyüğün yapamadığı şeyi o yapıyor. E, Baby Creeper'a geçelim. Baby Creeper'ı burada yapacağım. Bu şekilde bir şey. Merhaba. Patlıyor. Bayağı bir hasar veriyor. Özellikle böyle yeşil, böyle yerlerde ateş şeyleri bırakıyor. Bakın patlayışını izleyelim. Şöyle etrafa bir şeyler sıçratıyor.
Böyle yerde de ateş bırakıyor. Ateşin içinde durursanız yanıyorsunuz. Böyle güzel bir şey. Allah'ım. Heh, tamam ölmüyor. O kadar yakmıyor zaten ama normal Creeper'ın yapmadığı şeyi çok daha fazla yapıyor ve Creeper'ın verdiği aynı hasarı veriyor. Onu da söyleyeyim. Bebek Skeleton. Bakmadan önce bir Golden Apple demek istiyorum. Canımızı fullleyelim. Ee, onu burada yapacağım. Güneş dayanmasın. Şu şekilde buraya koyduk. Böyle gelip bana ok atıyor normal. Wither etkisi yaratabiliyor bazen. Ve çok hızlı çekiyor oku. Hızlı hızlı atıyor. Fast fast fast. Canı yirmi her zaman gibi. Ve ee, şu Wither beni öldürmeden bir kere daha yiyeyim şundan. Güneş yanıyor mu bilmiyorum. Bakalım yanıyor mu güneşte? Bunun özelliği başka. Vurduğunda bana başka bir şey olacak. Bulantı veriyor evet. Oo, oo, kafa bir milyon acı. Heh, tam geçti. <laughs> Şöyle bir şey fark ettim. Üzerindeki e, güç neyse üzerinde bir şey var görüyorsunuz şu anda. Bana ne verdi mesela bu? Boş bu. Yavaşlık veriyormuş evet. Her attığı ok yavaşlık veriyor bana. Ee, böyle bir özelliği var yani. Bunu mesela Baby Skeleton'ı buraya koydum. Yanacak mı bakalım? Yanmıyor musun? Bana yay verdi. Lan sen kimsin, kimi yaylıyorsun lan? Ha? Oo, ona vurduğumda ben körlük yedim. Vay anasını. Alttaki envanterim değişti. Neden o, o büyük ihtimal bug'dır ama <laughs> öyle de oldu yani. Neyse. Gördüğünüz üzere çok güçlü ve hani normal yaratıklarından daha güçlü. Baby Enderman'a bakalım şimdi. Bu çok hoşuma gitti benim. Hemen yapıyorum. Merhaba dostum. Uzaktan böyle ateş ediyor bana. Ve böyle çok saçma saçma şeyler yapıyor. Küçük, daha göremeden kaçtı zaten hemen. Vuralım. Bakın böyle lazer ışını gönderiyor ve bir yerden bizden galiba item falan alıyor böyle. Lazer ışını gönderdiğinde item alıyor bizden diye biliyorum ben. Lan neredesin ya? Bir tane yaratıyorum hemen. Hop yine kaçtı. Allah. Envanterden bir şey alıyor diye biliyorum ben. Öyleydi zaten galiba. Geliyorum. La, dövüş benimle lan. Dövüş benimle kaçıyor arkadaşlar. Çok güçlü bunlar. Çok hızlılar. Normal Enderman bu kadar beklemez. Hop vurdu. Hasar vurdu. Oha oha çok vurdu. Çok vurdu. O lazer gardiyan lazeri gibiymiş arkadaşlar. Bir şey almamış envanterimden. Gardiyan lazeri gibi. Üzerinde çok fazla durursa eğer ee, şey yapıyor. Lan dur bir tanıtayım. Çok fazla durursa eğer üzerimde ee, hasar veriyor. Sırada Bebek Blaze var. Bebek Blaze bakın ne yapacak şimdi. Beni gördü. Ateş kusuyor arkadaşlar. Bu şekilde ateş kusuyor. Ve e, üzerinde yandığında da bize ateş topu atıyor. Hop hop attı. Nether portal oluşturdu. <laughs> Ulan Nether portal oluştu ya, şansa bak.
Dur, seni öldürmek zorundayım. Aa, portala gitti. Ya. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, hemen bir düzenleme yapmak istiyorum. Hayda. Heh. Tak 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 tak. Evet, devam ediyoruz. Blaze'imize bakıyorduk en son. Oğlum burada arada arada bir şey geliyor, neyse. Blaze'imize bakıyorduk. En son bize ateş püskürtüyordu baya. Bunun içinde kalırsak bize hasar veriyor ama içinde kalmadan şöyle zıplaya zıplaya gidersek e, kaçabiliyoruz. Etrafında ateş yanınca normal Blaze gibi bize ateş ediyor. Şu ateş kısmı özelliği çok güzel olmuş. Şimdi bize ateş edecek. Etmeden vurursak eğer ateş edemiyor. Bir tane daha yaratıyorum. Pardon. Yaratma diyorum ama işte siz anlayın arkadaşlar. Ne yapayım? Öyle kaçıyor ağzımdan. Ee, şimdi böyle şunu yemek istiyorum hemen. Ölmekten tanıtmak istiyorum. Bunun içinde kalmamamız lazım. Kaldıysak da böyle oh, hop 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 kaçırdık hepsini, sonra böyle gelip de kesebiliyorsun. Aynı şekilde normal bir şey zaten. Baby Wither Skeleton var. Bu daha fena bir şey. Bunu hemen şurada yapacağım. Çok hızlı çünkü. Acayip fazla hızlı. Şu, şunu kapatayım. Bakın. Şu elinde başka bir tane skeleton şey var. Kafası var. Ve çok hızlı. Çok hızlı. Cidden bayağı hızlı. Selam. Yok oldu gördüğünüz üzere. Ve bana e, bulantı ve wither etkisi verdi. Yok olmuyor aslında. Vurduğumuzda görünmez oluyor. Şurada yani aslında o. Şurada yani. Ama görünmez oluyor ve etrafından böyle buhar çıkıyor böyle. Ve neredeyse öldü. Evet. Ya özelliği şu. Biraz sonra biraz söyleyeceğim. Oo, oo, bulantı körlük falan veriyor. Çok kötü. Bu da görünmezken vurduğunuzda hasar yemiyor. Şahsen özelliği bu yani. Yarı özelliği budur. İyi olmuş, tamam. Ve yemiyormuş. Böyle yani görünmezken vurabilirseniz vurunca da hasar yemiyor. Bakın hasar yemiyor. Normalde burada ama hasar yemiyor adam. Şimdi be bekleyin, geçmesi lazım görmezliği. Geçince de vurursanız ölüyor. Böyle mükemmel olmuş. Bence normalinden daha güçlü ve daha iyi. Bana sorarsanız böyle. O iki tane Wither iskelet kafası düştü. Hızlıca düşüyormuş. Demek ki. <clears throat> Çok hızlı düştü lan. Normalde bu kadar hızlı düşmezdi. Neyse. Baby Witch. Şunu şuraya alıyorum. Ee, Guardian. Ee, bu ne? Cave Spider bu. Bu. Tamam. Ee, Guardian hemen gidip de suya inceleyelim. <clears throat> Hepsinin özellikleri çok güzel. Guardian bu. Şşt. Hocam. Şşt, bize bak lan. Aha. Şu özel gücü kullansın bakayım ne yapacak. Hop. Hasar bile vermedi lan. Oha, yok oldu. Görünmez oluyor bu da arkadaşlar. Burada.
Allah Allah. Ha? Ne oldu az önce ateş ediyordun ha? Ölürsün öyle. Normal bildiğimiz gardiyan. Farklı bir şey yok arkadaşlar. Squid'e bakalım. Squid bize nasıl hasar verecek? Çok merak ediyorum. Squid nasıl bize hasar verecek? Cidden merak ettiğim bir konu. Squid ses çıkarmayan yani en e, uysal hayvanıydı Minecraft'taki. Squid normal Squid'den daha küçük. Ona vurduğumuzda arkasında bir şey çıkartıyor ve bize körlük veriyor. Neden? Çünkü suratımızda püskürtüyor şeyini, ee, o yediği bilmem yediği diyorum işte. Ee, suratındaki suratı diyorum, içindeki siyah şeyi ve bize o da hasar veriyor. O da bize hasar veriyor. Bu şekilde yapılmış güzel bir şey. Şimdi Cave Spider'a geçiyoruz. Cave Spider acayip küçük. Vurduğumuzda ama çok güçlü arkadaşlar. Baya güçlü. Zehiri çok vuruyor cidden. Fazla uğraşmak istemiyorum bu yüzden. Bebek zombiye geçelim hemen. <clears throat> Bebek zombi yanacak şimdi ama yanmıyor. Normal bebek, normal bebek zombiden farkı ne? Hiçbir şey. Aynısı arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamadım. Neredeyse aynısı. Cidden hiç farkı yok. Ama yapmışlar işte. Zombi Pigman'a bakalım. Aynısı bu da. Cidden aynısı, hiç fark yok bunların. Baby Witch'i merak ettim. Şunu bu tarafta inceleyeceğim. Şimdi görünmez görünmez olur. Kaçmasın diye Allah'ım öyle işte ya. Hiçbir fark yok cidden. Normal aynısı. Baby Witch'e bakıyoruz. Oha, yanında kedisi var. Aha, tutturdu. Kedi, kedi, kedi saldırıyor mu? Saldırmıyor. Oley. Hop, öldürdüm. Normal bir şey ama çok küçük ve normalden daha zararlı şeyler atıyor. Kedisi saldırıyor diye biliyorum. Saldırmıyormuş, tamam. Oo evet. Cadının kedisi olması zaten kötü. Oh, kedi mi vuruyor bana? Kedi vuruyor sandım lan. Korktum ha. Tamam. Dedim Minecraft'ta ne zamandır kedi vuruyor. <laughs> Şunların hepsini yiyelim. Tamamdır. Bunlar da bitti. Çok fazla envanterinde bir sürü şey oldu ya. Öldürdükçe oluyor, öldürdükçe oluyor. Şunları şuraya koyuyorum şimdilik. Gardiyanlı şeyleri. Ghost var. Snowman var. Iron Golem var. Ee, Wither ve Baby Dragon kaldı. Hepsi de çok güzeller. Zaten az zaman, on üç dakika olmuş, hızlı olmuş. Hemen bir Ghast'a bakalım. Ghast. Oha! Hayda, kaçtı gitti. Yamuk fırlı. La. Hop, bir tane ok hakkım, konuşamadım. Bir tane ok hakkım kaldı. Oo, kendi topuyla onu öldürdüm. Bir dakika, hemen şunu öldürmek istiyorum. Tek vuruşta falan. Kaçmadan o.
Hop, topunu gönderdim ama bir şey yaramadı. Topunu gönderiyorum ama. Al lan. Şerefsiz evet. Benim tanıtmanı nasıl patlatmaya çalışırsın? Sen kimsin? Gönder la. Bebekmişsin. Git sütünü iç yat. Terbiyesiz. Aa, vuruyordu tam. Aa, of, tam vuruyordu ya. Ulan gönder. Gönder babuş. Oo. Böyle yere ateş bırakıyor. Ateşlerin içinde durursanız yanıyorsunuz. Creeper'daki gibi. Onu gösterecektim zaten. Iron Golem'in konusunu anlatayım. Bir dakika, şu Snow Golem'e bakayım. Bu bize vurmaz. Bu çok da... Ana tipe bak. Böyle yerleri kar yapar bu zaten. Bir şey yapmaz. Böyle e, saçma küçük bir yaratık o da. Bizi yine koruyor zaten her zaman gibi. Snow Golem'in, e, Iron Golem'in olayını anlatayım size hemen. Bir time set yapalım. Time set on beş bin yap, tamamdır. Işık var mı? Yok ama sıkıntı değil. Neyse tamam. Olayı şu. Ee, elinde şöyle küçük bir şey var. Yapımı iki, iki türlü oluyor arkadaşlar. Bu arada dur, Baby Wither değil de yaptığımız bir şey. Heh. Bunu da yaptık az önce zaten. Şu şekilde de yapılabiliyor. Ee, öldürelim bir tanesini. Öldür, öldür. Öldürdüğümüzde içinden yine demir ve gül düşüyor. Gülünü alabiliyor muyuz diye bakayım. Gülünü alınmıyor. Tamam, gül vermeye çalıştık ama alınmıyor. Köylüleri koruyor. Lan bebek zombi çıktı, şansa bak. Vur. Vur aslan. Evet, vuruyor her zaman gibi. Şöyle bir şey var ama. Seni bir öldürmek zorundayım, özür dilerim tekrardan. Ya bir git oğlum ya. Ee, eğer zombiler, eğer zombi, ee, bir dakika. Lan bebek çıkıyor, Allah'ım ne şansa bak. Eğer zombi köylü şey kö, e, köylü zombiye dönüştürürse bakalım dönüşecek. Dur, vurma bana. Hah. Bir dakika, ben game mode'a girmem lazım. Yoksa bana vurup beni öldürecekler. Heh. O da dönüşmüş. Dönüşmemiş. İki tane mi var burada? Bir tane var.
Tamamdır. Heh. Şimdi yani olaya girmeye çalışıyorum. Iron Golem bunu dönüştürür. Evet, onu normal villager'a dönüştürür Iron Golem. Bu küçük bebek Iron Golem onu villager'a dönüştürür. Uzun zaman doluyor, o yüzden beklemeyeceğim. Ama dönüştürdüğünü bilmemiz yeterli olacaktır zaten. Şunu da öldüreyim hemen. Ee, Game mode'dan çakalım bakalım. Aynen. Şöyle bir canımız da olsun. Önce bir de time set çekelim. Tamamdır. Yan lan yan. Baby Golem baktık, Snowman'e baktık, Enderman'e baktık. Creeper, Creeper ne vardı ya? Wither var. Wither'a bakalım. Wither Game Mode bir. Adam benim için öldü ya. <laughs> Game Mode bir. Yan taraftaki şuradaki şey benim için öldü. Örümceğe yok. Az öncekine bak, bir de şuna bak. Hayvan ol hayvan. Hiç sevmem örümceği. E, Wither kafası, tek kafası var ve nereye gitti bilmiyor. Oh, bana attı direkt kafama. Evet, bir şeyler yapıyor arkadaşlar böyle. Oha, çok hızlı. Lan ben oraya şey çekmiştim. Set spawn çekmiştim. Neyse. Creeper! Creeper! Öldü, tamam. Ya gördüğünüz çok güçlü Wither. O yüzden fazla incelemek istemiyorum. Baby Dragon'a bakalım. Böyle bir şey. Vurulmuyor, edilmiyor. Sadece uçuyor. Vuruluyormuş, pardon. Hop, ok atıyor şerefsiz. Oradan mı saldın oku? La Wither. Şey, Baby Dragon. Adam takmıyor hiç bizi ya. Şşş. Low. Neyse, o da uçuyor gidiyor uzak yerlere doğru. Aa. Geliyor bak bak, tek tek. Çok hızlı lan. Durup durup tavşanları falan ateş ediyor terbiyesiz. Sıra bende mi lan? Tek kafası var ve çok küçük ama yine de çok fazla ateş ediyor. Wither kadar ateş ediyor yani, en az Wither kadar ateş ediyor. Normal bir Wither kadar. Neyse arkadaşlar, ee, bu videodan da bu kadar. Da, e, daha fazla böyle... Oha, herkesi mi öldürüyorsun ya? Daha fazla böyle mod tanıtımı gelmek istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün olacak saat beşteki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.